Fındığım. Kız senin annen seni terk mi etti? Senin annen seni bıraktı gitti mi? Kız senin uykun mu geldi kızım? Kız senin uykun mu geldi kız? Fıştık fıştık.
Baba, Azat'ın diyenler var.
Yok bu azabın işi.
Bu Azap'ın ya.
Azabın. Azap hep şeylerde göğüsleri beyaz.
Evet. O o anlamda demiyorum. Azat da küçükken böyle göğsü beyazdı. Bu şu şu şunlar anneye çekmiş olabilir.
Mınık mınık.
Ama tip mip falan böyle bakıyorum.
Sen, senin uykun mu geldi kız?
Azap ya.
Yumurtayı yedin.
Azap kuruca kızı.
Yumurtayı yedin. Tamam yat yat. Yerin de güzelmiş.
Atom karınca hiç durmuyor yerinde.
Azabın elinde geldi ekmeğini aldı.
Fıstık. Vıdık vıdık. Fındıkım benim. E, Azat'a da benzer, o da amcası. Vıdık vıdık vıdık. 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 Tamam tamam uyu da biraz rahat edelim. Durmuyor ya gece. Bir bakıyorum üstünde bir şey geziyor.
Yat tamam kız.
Bana hırlıyor, bana havlıyor. Ayağımı ısırıyor. Tamam baba öyle yapma, öyle yapma, öyle yapma.
Tamam yat yat yat.
Fıytık git yorganlarına hadi yapma.
Yat ne güzel yatıyor.
Hadi yat tamam hadi.
Yat yat.
Hadi yat yorganın arasında yat.
Yat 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 tamam yat yat.
Heh, heh.
Yat kızım yat.
Hadi bakayım. Faça, Faça tamam, tamam, tamam. Faça. Bak tamam. Tamam. Tamam Faça. Tamam. Bırak, dur, ne olur. Tamam, sakin. Sakin Faça, tamam, evet. Azat Yıldız'ın sesine çıktık. Azat'la Yıldız eşleştiler. Derken Faça da geldi, Paşa'ya dalıyor. Tamam, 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 sakin, sakin.
Hadi al.
Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi bir ortam bir yumuşasın, sakinleşsin baba. Ee, Yıldız arkadaşlar, Yıldız içeri alıyoruz. Yıldız bir bağırıyor, bir bağırıyor, bir türkü söylüyor, bir şarkı söylüyor. Böyle var ya. Çok göstermeden şöyle geçelim.
Tamam.
Tamam.
Çekil sana.
Hayırlı olsun. Tamam Faça, tamam, sakin, sakin, sakin Faça, tamam. Tamam oğlum.
Gel. Paça gel. Paça gel oğlum.
Tamam baba dur, öyle aniden çekme, biner gene.
Tamam.
Tamam, tamam. Tamam.
Tamam yürü yerine. Hadi oğlum.
Yıldız'ı dışarı çıkardım. Yıldız ee, bağırıyor diye Aza, Azap'ı içeri koyduk. Azat'ı bıraktık. Yıldız'la Azat eşleştiler. Gözümüzle gördü. İçeride olduğumu bilmiyorum ama eşleştiler. Hayırlı uğurlu olsun. Paçayı görüyor musunuz? Bugün bir önceki videoda bunu yayınlayacağım. Bunu normalde yayın, yarına bırakacaktım ama yayınlayacağım. Paça bomba ya. Evet, ne yapalım baba?
Onlar şey olsun da içeri al.
Azat'la Yıldız'ı mı? E bunlar boğuşuyor gece. Boğuşmasınlar. Bak Paşa da eyvallah etmiyor ha.
Gel, gel oğlum.
Gel oğlum. Gel.
Vallahi çok pis daldı paşaya. Ben dedim ya çok boğuşurlar diye bunlar. Şimdi bunlar başladı baba. Nasıl edeceğiz bilmiyorum. Şimdi bu dikenli tasmalar biraz sıkıntı oluyor. Grup içinde gezmelerde.
Davara geldiği
İşte davara gidiyor faça arkadaşlar. Yani
sabah kalktım. Davara geliyor hayvan.
he, sabah gidiyor, akşam geri dönüyor. Davarın yakasını bırakmıyor. Bak mesela fıstık da aynı şekilde.
Ne oldu damat bey?
Evet, yedi altmış beşler hayırlı olsun diyelim. Önümüzdeki sezon Azat Yıldız, Azap Bozi, Duman için bir sürpriz yapabiliriz. Duman için bir sürpriz yapabiliriz. Bir bakmışsınız yine Azap'tan devam ya da siz değerli takipçilerimiz için, sevenleri için ama mantıklı da tabii karar vererek arkadaşlar. Ee, bir bakmışsın Faça Duman ya da Paşa Duman, hiç <clears throat> belli olmaz. Şu arkayı çok gösteremiyorum ama orada ufak bir gördünüz. Azap, azap soyuna devam. İnşallah biraz sayımız fazla olur çünkü e, bu çiftten, Azat Yıldız çiftinden bir erkek, en kötü bir, yani dişi değil belki ama bir erkek ayıracağım. Çünkü zaten dişimiz var, yıldız var. Hem sayıyı da kontrol ederek bir erkek ayırabilirim. yedi altmış beş Azat'ın oğlunu. Şimdi Belçika'daki Aras aslında süper. Sadece kulakları olduğu için tam kendini gösteremiyor. Yani kulak kulakları alınmış olsaydı e, çok e, klas bir köpek olacaktı. Bir de şöyle söyleyeyim, daha yaşına girmedi. O köpek Aras daha genişleyecek, oturacak, kuyruk deseniz zaten şahane. Fizik müzik on numara yürüyüşler. Tam yarışmalık yürüyüşler. E tabi bu anneden de gelen bir şey var. Evet. Zao. Bir hainlik, aksilik yapma Zalo. Evet, tamam. Size rahat durun. Her şey bitti, şimdi siz başladınız ha. Bu sefer de sizle uğraşacağız. Faça pis alıyor ya arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ama maşallah benim paşama. O da kalkıyor gene hırr diye üstüne gidebiliyor. Baba şu feneri bir göster bakalım bir. Şöyle akşam. Güzel değil mi?
Yok, fena çok güzel. Ya.
Evet. Bakın şöyle, hatta şöyle şuraya göster. Bu arada faça gene dağda.
Keşke iki tane olur. Sesi bu taraftan geliyor ama.
Kablolardan. He, faça, faça gene dağda arkadaşlar.
Yok, bu taraftan geliyor ses.
Gene gitti ayıya sardı. Bizim deli olan. Bakın şöyle gösterelim. Görüyor musunuz?
Paşa galiba orada yatıyor.
Bakın şöyle karşılara bakın şöyle. Güzel. Yani Gerçekten iş görecek. Bu da geniş mod. Vay faça vay. Biz diyoruz ya videolarda gerçekten şey söyleniyor. Paça daha iyi olur diye. Bu işler hiç belli olmaz arkadaşlar. Yani bir bakmışsınız faça bir anda patlamaya gitmiş. Ortalığı yakıp kavurmuş. Bugün videoda dedim ya ben. Bizim duman kızana geliyor. Bugün videoda dedim ya, yani kendi kendine boğuşursa bir bakacağım ne yapıyor, ne yani durum ne bu façadan, e, bu şey anlamında değil tabii ki, e, müdahale etmemiz yerde müdahale ederiz. Ama şöyle bir gözlemlemek istiyorum. Şöyle bir bakıp da gözlemlemek isterim façanın ne yapacağını. Maşallah. Bismillah. Evet, koyunlarımızı gece sıkça kontrol ediyoruz.
Peki tam ört koy.
O taş nereye gitti buradaki? Kim o? Lan Azap çık oradan.
Tam ört koy.
Baba taş yok burada. Taş olsa örteceğim. Bir şey olmaz. Böyle kalsın. Soğuk geliyor evet. Şu Mart ayında bir atlatsak arkadaşlar. Ondan sonra rahatlayacağız.
Ört buraya.
Tamam, ben buradan bastırıyorum.
Koyun kısa mı olmuş?
O kuzu mu? Koyun mu ki?
Koyun mu? Hangisi?
Valla bu hayvanlara birkaç tanesinde sıkıntı var. Sahnen sanki şey yapıyor arkadaşlar. Ee, karnı dolmaya başladı. Arkadaşlar bu koyunlara biz ne vurabiliriz? Baba iştah var. İştah var.
Yani bunun iyi, bunun yemesi çok iyi de.
Has, halsizlik var.
Buna yem dokundu galiba ya.
Evet, bu hayvan yemiyor. Lea var. Lea vurmuş babam.
Bir şeyler yemiş gibi sanki ağzında ot mot var ama. İshal olmuş bu.
Hmm, buna yem dokundu baba. Çok mu yedi?
Yem dokundu. Çok yedi.
Bunu sen ayırmış mıydın?
Bu büyük ihtimalle çok yedi.
Ayırdın, sen ay, ayrı yem verdin herhalde, çok verdin.
Bunların üçünü bir verdim de.
Ha, burada da var. Yapmış biraz, mideyi bozmuş galiba.
İshal ya.
Bak. Yok, tamam.
Bir şey de şu, şunu tutsana bakayım.
İshal.
Evet.
Abi yarın dursun da ben onu yarın bir arayayım.
Şey,
Bu Bozi'nin ısırdığı hayatta kalan tam koç işte baba.
Bozun, Bozi'nin yanında aldığım arkadaşlar bu.
Evet, Bozi'nin
Bu benim kuzum. Bu benim kuzum, bu benim kuzum.
tam koç.
<laughs>
Tam koç bu işte. Kan kangal galiba.
Yok değil.
Kangal değil mi? Bizim koçu bu sene iyi bir ırkla takasa girebilirim.
Bunu aldım.
Bunu mu?
Hı hı.
Ya bence bir ırkı olan, süt süt veriminde iyi olan, dayanıklılığı iyi olan bir koç ırkı seçersek
Çünkü burada yetişen hayvan her zaman için buranın iklimine alışkın olur.
ama evet alış, alışkın mesela Sahnen düşünüyoruz birkaç tane de ama Sahnen gider mi? Ya bizim koçumuz tam aslında buraya uygun koç ama e, ben diyorum ki koyunu biraz böyle süt ırkına kıralım.
Süt ırkına değil, senin burada gidecek buranın iklimine dayanıklı hayvan lazım.
Akkaraman.
E, bu tamam işte elimizdeki koyun.
O zaman da biz sağlam e, Akkaraman bir koç mu?
Kendi
Damızlıklarımızdan. Damızlık edeceğiz.
hayvanımızın içerisinden ayıracağız işte.
Hmm, evet. Sen bunu diyorsun.
Ben niyetim bu, bakalım.
Benim niyetim de bu.
Bu kuyruğu çok büyük olabilir onun.
Yağlı olur kuyruğu. Ha, ha bununki daha şey.
Büyük olabilir, çok büyük olabilir.
Hmm.
Maşallah şimdiden hayvan. Gerçi bu ikiz teki olduğu için öyle. O tek, bunlar ikiz.
Bu çok maşallah evet.
Bak diğeri de bu. Bunlar ikisi kardeşler.
He, bu çok büyür baba. Bu var ya tam koç olur. Ama boynuz boynuz yok çıkar herhalde. Bak bir baksana boynuzları var sanki.
Boynuza gerek yok.
Hmm. Öyle diyorlar ya boynuzlu olacak. Affedersin işte şey hayaları büyük olacak.
Boynuza öyle. Yok yok. Gel. Gel bu koyun hele yatsın bakalım, ben yine gelir. Bu biraz şey herhalde. Memelerine süt inmiş.
Ha, bu akşam doğurabilir ha.
Benimki çift olabilir.
Ben ikiz gibi düşünüyorum. Hayırlısı olsun bakalım.
Önüne gelene sallıyorsun, sar, sal, sazdırıyorsun lan. He?
Kendi anası değil mi o?
Annesi hangisi denk geliyorsa onda bir tane alıyor.
<laughs>
Sabah şu koyuna da bir iğne vuruyor. Bunun da yüzü gözü neyse bir şey oldu. Ne böyle lan? Gözler gözler niye böyle oldu? Niye? Allah Allah. Bunu kırmızı leğe var mıydı?
Ee, ona ona yakın ilaç var bende. Klamoksil var.
Tamam bundan sıkarım öyle. Püskürterim hayvanın gözünü.
Şey yapsak fincan tozu.
Yok yok ona şimdi değil. Daha yemiyor bu.
Sabah mı şimdi mi?
Sabah sabah.
Tamam.
Hayırdır? İçeri gireceğim mi? İçeri gireceğim mi lan? He?
Çok meraklı koyuna. Bugün şey yapmadı ha baba, davardaydı.
Benimle beraber de.
İyi çok güzel. Gitsin gelsin alışsın. Ben ona kıyamam onu davara göndermeye. <laughs> Azap Paşa çok meraklı. Davara iyi gidiyor geliyor. Bakın.
Sen burada mı yatacaksın oğlum? He? Kurtları bırakma, tamam mı?
Paçanın sesi geliyor yukarıdan.
Kurtları bırakma lan. Dombili dombili. Dombili dombili.
Dışarıda mı yatsın? Büyüdü baba artık. Üşür mü?
Dışarıda mı? Bu dışarıda.
Evet. Azat'ta o.
Hayırdır?
Yıldızı koydum. Sürekli yan yana bırakmayacağım.
Hayırdır lan?
Bu sene
Domates. Ne oluyor? Hayır hayır hayır. Bana sürme.
farklı bir şey deneyeceğim.
Bana sürme kendini.
Bir şey araştırma yaptım.
Tamam. Bak. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Tamam. Sıkma kendini. Hadi hadi. Tamam hadi gel. Tamam gel. Tamam gel. Kimseye bulaşma. Akıllı ol. Tamam. Orada yat.
Azat o. Küçük Azap.
Burada gelsin diyor.
Küçük Azap biraz bırakalım ya. Kapıya kendi gelirse kendi gelsin. Daha içeride canı sıkılıyor. Artık büyüdü. altı aylık olacak. Yavaş yavaş dışarıya alsın ama böyle çok soğuk değil. Çıkıyorum dışarıya. Bakıyorum kapının önünde içeri gelmek istiyor. Alıyorum. Ama artık tilki milki. Ne tilkisi? Küçük Azap tilkiyi var ya bir tutar bir sallar. Bir basar altına o tilkiyi. He bu saatten sonra Azap. Tilki kimmiş la? Tilki sana bir şey yapabilir mi? Tilkiler oluyor enik menik götürüyor. Azap'a, Azap'a şimdi bir şey yapamaz. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Tam bugün dedik akşamına paça yaptı. Dediğim gibi çok boğuşurlar paşayla. Paşa da tabii ki bu arada paşanın da hakkını yemeyelim. Paşa da eyvallah etmiyor. Yarınki videolarda görüşürüz. Bugün bir, bir video atamamıştım. Acısını çıkaralım. Bugün üç video atalım. Yarınki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.